Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle araba koleksiyonumu göstereceğim.
Let me talk to him. Let me talk to him. Let it rain. Let me talk to him. Come on.
Shawty had them apple bottom jeans boots with the fur. The whole club was looking at her. She hit the floor. She hit the floor. Next thing you know, shawty got low, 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 low. Them baggy sweatpants and the Reeboks with the strap. Turn around and get that big booty a slam. She hit the floor. She hit the floor. Next thing you know, shawty got low, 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 low.
Hey, I ain't never seen nothing that'll make me go this crazy all night spinning my dough. Had a million dollar vibe in the body to go. Them birthday cakes, they stole the show. So sexual, she was flexible, professional, drinking it.
Evet arkadaşlar, şimdi size en sevdiğim arabayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, işte en sevdiğim araba bu. Şimdi size özelliklerini göstereceğim. Evet arkadaşlar, bu arabada en sevdiğim şey arkasında motor olması. Önü de arkası kadar hoş. Üstünde ve yanlarında desenler var. Jantının diğer arabalardan bir farkı yok. Kısacası benim en sevdiğim araba bu. Evet arkadaşlar, bugün, bugünlük benden bu kadar. Hepinize bay bay.